Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki haftayı değerlendiriyoruz. Şimdi sıcaklıklar azaldı. Azalmaya devam edecek. Yarından itibaren sıcaklıklar Kuzey Karadeniz üzerinden gelen soğuk hava dalgasıyla azalıyor. 18-19 Şubat'ta sıcaklıklar kuzey bölgelerde kar değerlerine doğru iniyor. Hatta 20 Şubat'ta 26 Şubat arasında hem soğuk hem kar yağışı kuzey ve doğu bölgelerde, iç bölgelerde kısmen yağışlar var. Yağış durumuna da bakacağız birazdan. Soğuk hava atağı 20 Şubat'ta en etkin halini alıyor. 20, 21, 22 Şubat olarak devam ediyor. Bu tarihlerde kuzey ve doğu kesimlerde ağırlıklı olarak yoğun kar yağışları da beklentisi var. Onlara da bakacağız. Yağış durumuna bakalım. Hani 26'sından sonra doğu kesimlerde soğuklar etkili olduktan sonra sıcaklık artış hızlı şekilde. Çünkü güneyli lodosa dönüyor. Hani 26'sından sonra 27-28 Şubat gibi. Mart'ın ilk günleri de sıcaklıklar toparlanıyor. Mart'ın ilk haftası da soğuk hava ihtimali var. Ona da ileriki günlerde tekrar bakarız. Onun haricinde önümüzdeki günlerdeki yağış durumuna bakalım. Evet, yağış durumuna bakıyoruz. Yağışlar bugün daha çok Balıkesir, Bursa, İstanbul çevresinde etkili oldu. Etkisini azalttı. Öğleden sonra yağışlar Batı Karadeniz'de, Bolu çevrelerinde akşam saatlerinde yağışlar kar şeklinde. Kastamonu'nun kuzey kesimlerinin yükseklerinde yağışlar kar şeklinde bu akşam saatlerinden itibaren. Bu cephe yağışlar doğuya doğru hareket ediyor. Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde yağışlar kar şeklinde. Yarın da iç bölgelerde yağışlar var. Ege'de yağmur, İç Anadolu'da karlı karışık yağmur, yüksekler kar. Yarın Salı günü. Salı günü yağışlar Doğu Karadeniz'de kar, Kayseri, Konya çevrelerinde kar yağışı geçişi var. Yarın gece saatlerinde 19'una geçişte. Konya, Kayseri, öyle Niğde çevrelerinde, Sivas çevrelerinde, Gümüşhane, Erzincan arasında yarın akşam ve gece kar yağışı var. Çarşamba günü de devam ediyor. Bir de deniz etkili yağışlar Trakya, Demirköy sınırlarına var. 19-20 Şubat'ta. Şimdi 20 Şubat'ta Karadeniz'den deniz etkili yağışlar oluşuyor. Hafif orta kuvvetli başlıyor 20 Şubat'ta. 20 Şubat'ta. Doğu Anadolu'da kuvvetli kar yağışları var. 20 Şubat'ta. Zaten en etkili kar yağışları Doğu Anadolu ve Marmara'nın orta ve doğusu, Karadeniz'in tamamı bu sistemde etkili kar yağışı alacak. Özellikle 21 Şubat'ta başlar. 20 Şubat'ta başlıyor. 20-22 Şubat'ta Marmara, Karadeniz çevresi etkili kar yağışı alacak. Sonra 23 Şubat'ta Orta ve Doğu Karadeniz olarak devam edecek. 25'inden sonra 25 Şubat'ta da sistem etkisini kaybediyor. Ondan sonra yağış beklentisi yok.
19 Şubat akşam saatlerinden sonra yağışlar başlıyor. 19-20 Şubat'ta. 21 Şubat'ta biraz daha etkisini artırıyor Marmara ve Karadeniz'de kar yağışları. Biraz zaman zaman yoğun. Özellikle 21 Şubat gece saatleri Marmara Doğusu, Batı Karadeniz, Orta Karadeniz'de kuvvetli kar yağışları var. Sonra Doğu Karadeniz'de 23 Şubat'ta kuvvetli kar yağışı var. O bölgelerde de 25'ine kadar etkili oluyor. 25'inde etkisini kaybediyor. Evet, illerin sıcaklık ve kar birikimlerine bakalım. Hangi bölgede ne kadar kar bekleniyor? Buna bakıyoruz ECMF'de. Şöyle Marmara'da Yalova, işte Bursa'nın batı kesimleri, İnegöl çevreleri. İstanbul orta kesimlerinde şöyle 10 santim birikimler var ama daha batıya gittikçe kar miktarı 20-30 santimlere çıkıyor. Kuzey ve doğu kesimler, batı, doğu, kuzey olarak kar miktarı daha fazla gözüküyor. Böyle 20 santim. Ama deniz etkili yağışlar hariç ekstradan deniz etkili yağışlar vortex ihtimali de var. Özellikle şu bölgelerde. Buralara bazı modeller 70-80 santim kar veriyor. Çatalca şeyleri gibi böyle Arnavutköy Çatalca arası. Bu ihtimal gerçekleşirse 2022 vortex gibi böyle 70-80 santim kar yapabilir. Onda bakarız, önümüzdeki cuma cumartesi günlere denk geliyor. Muhtemelen 20-22 Şubat gibi. Sonra Adapazarı 30 santim civarında. Kuzey kesimler biraz daha kuvvetli. ECMF'ye göre Düzce'de 40 santim kar birikimi öngörüyor. Orta Karadeniz, İnebolu, Sinop çevreleri yer yer 80, 90, 100 santime kadar çıkabilir. Ve Ordu çevreleri çok yoğun kar yağışı var ECMF'de. Ordu Giresun arasında da 100 santim, 120, 115 santim. Rize çevrelerinde 80-90 santim kar bekleniyor. Ama miktarlar kar birikimi sahillerde bu kadar miktar olması zor. Sıcaklık sıkıntıları var. Çünkü sahil kesimlerde en fazla tutacağı 20-30 santim kar. Çünkü sıcaklıklar genelde artı 2 derece tutmaz. 1 derecede sulu kar. Sıfırda sonra tutmaya başlar. Cuma günü iyi kar tutabilir. Rize çevrelerinde bir 20-30 santim kar yapar. Böyle 70-80 santim tutması çok zor sahil kesimleri için. Ama öyle 200-300 metre üzerinde biraz daha fazla o 70-80 santim kar tutar. Şimdi sahil kesimlerde sıcaklıklar yine sorun oluyor. Yer yer 2 derecelerde gözüküyor.
1 derece. İşte Perşembeden sonra yağışlar eksiye düşüyor. Sıcaklıklar karda tutar. Özellikle cumartesi günü oralarda yoğun kar yağışı var. Zaman zaman çok yoğun kar yağışı Orta Karadeniz'de beklentisi var. Sistemde en az kar alacak bölgelerde başı Ankara çekiyor. Şöyle 5 santim tutarsa en fazla. Ege'de hiçbir şey yok. Ege'de hiçbir şey yok. Bomboş. Kuru soğuk. Akdeniz'de alçak basınç patlamadığı için Ege kuru soğuk. Trakya kuru soğuk. Sadece Demirköy, Çerkezköy, Karadeniz'e kıyısı olan bölgelerde 15-20 santim güzel bir örtü var. Balıkesir az kar. Kuzeyi biraz daha iyi. Merkezi çok az. Uşak, Afyonkarahisar az. Çok az. Orta Anadolu çok az. İç Anadolu doğusu biraz daha iyi. Sivas falan yine 15-20 santim arası. Kuzeyi biraz daha iyi. Tokat iyi mesela. Tokat iyi. Yani 30 santim üzeri kar var. Merkez çevresi. Kuzeyi daha iyi. Çorum biraz daha iyi. Kuzeye gittikçe yağışlar artıyor. Kastamonu 25 santim, Karabük 25 santim kar birikimi var. Buralarda sıcaklık sorunu olmaz. Buralarda 20-25 santim beklendiği şekilde gelir. Doğu Anadolu da iyi. Mesela Muş, Bitlis, Bingöl çevreleri, Hakkari arası. Buralarda 1 metreye yakın kar var. Elazığ, Malatya'da kurtarır buradan da biraz bir şeyler. Şurada yağış boşluğu var. Onun haricinde Doğu Anadolu'da 20-30 santim ortalama kar var. Erzincan, Erzurum çevreleri, Gümüşhane hattında da 30 santim taze kar bekleniyor. GFS'e bakalım. ECMP'de kar birikimi bu şekilde. Sadece kuzeydeki deniz etkili yağışlar biraz daha artabilir. Bu halde gelse bile yine etkili bir sistem. Son 3 yılın en iyisi. 2024, 2022 Ocak, 24 Ocak 2022'den sonraki en kuvvetli soğuk hava atağı ve yoğun kar yağışı Marmara için, Karadeniz için beklentisi var. İşte soğuklar bugün kar değerlerine inseydi ya da kar değerli başlasaydı, bugünkü yağışlarda kar alsaydık bu muhtemelen 2017'den sonraki en iyisi olurdu. Ancak o ihtimal de azaldı. Yine sıcaklık sorunları var. 2017'de sıcaklık sorunu yoktu. Karadeniz Balkanlar üzerinden gelince gündüz ay sıcaklar eksi 2 idi. Yani 3-4 gün böyle bu şekilde devam etti. Yağışlar direkt kar şeklinde. Zaten 2017, yani son 25 yılda 2004'ten sonra en iyisi 2017. Yani Marmara için özellikle. Yani çoğu bölgeler için özellikle Ege, Marmara, Karadeniz arası. 2004'ten sonra siklonik kar fırtınası zaten en iyisi son zamanların kısa vadenin. Ondan sonra 1987 var. Ondan sonra işte 2017 geliyor. Efsane sistem, böyle 1 metreye yakın kar yağışı bırakılan sistem. Sonra da işte böyle 24 Ocak Vortex'i gibi böyle 2012-2015 kışlarında da etkili kar yağışları var. Ondan sonra da bu sistem geliyor. 20-22 Şubat gibi 22, 24 Şubat'a kadar devam edebilir kar birikimleri.
Evet, GPS'e bakıyoruz. GPS'te de ağırlıklı olarak Marmara'nın doğusu etkili kar yağışı var. 20 günü bir haftalık süreçte bakıyoruz. Şimdi burada Demirköy çevrelerinde başlıyor kar yağışları 20-30 santim. Marmara'nın doğusunda bayağı yoğun kar yağışı var. Sakarya Düzce arası. İstanbul doğusu da biraz daha iyi etkilenir. 25 santimleri buluyor. Doğuya gittikçe yağışlar artıyor. Marmara doğusuna gittikçe yağışlar artıyor. Evet, gene Orta Karadeniz, Doğu Karadeniz'de yoğun kar yağışları var. Bu da 1 metre civarında yağışlar gözüküyor Karadeniz çevrelerinde. Burada Trabzon, Rize hattına kadar Ordu, Giresun hepsi kar. Samsun'da da en az veren yerler 60 santim civarında. Samsun çevreleri en düşük ihtimal. Onun haricinde Sinop'un iç kesimleri çok yoğun kar var. 100 santim, 95 santim kar beklentisi var önümüzdeki bir hafta içinde. Kastamonu'nun kıyı kesimlerinde ve Bartın çevrelerinde 50 santim civarında. Konya biraz daha 10 santim kar gözüküyor. Biraz artmış. GPS'e göre Güney İç Anadolu'da yağışlar artmış. Ege boş. Ege boş. Trakya'da yok. Afyonkarahisar çevrelerinde bir 10 santim var. Kayseri, Sivas, Yozgat arası GPS'e göre biraz kar alır. Şöyle 20-25 santimleri buluyor. Gene fena değil. Malatya Elazığ arası iyi, 30 santim üzeri. Bingöl, Muş, Bitlis arası da 80 santim civarı kar bekleniyor. Doğu Anadolu iyi. Bir de Güneydoğu'nun kuzeyi sınırda biraz daha. Böyle Maraş gibi, Adıyaman gibi yerler. Böyle 20 santim gözüküyor ama biraz daha azalabilir. Sıcaklık sorunu olmadığı sürece 20 santimleri görür. Onun haricinde Hatay kıyılarında yok. Belki kuzeyinde olur, Osmaniye gibi. Adana'nın kuzey çevreleri. İşte Antalya'nın yüksekleri böyle iç kesimlerinde hafif kar yağışı var. Onun haricinde genelde yağışlar kuzey çevrelerde. Marmara'nın doğusunda, Eskişehir çevrelerinde de biraz daha kar 20 santim civarında beklentisi var. Sonra işte Bolu geliyor, Düzce geliyor. 45-50 santim. Karabük 35 santim civarında kar var. Kastamonu 33 santim kar beklentisi var. Son veriler bu şekilde. Daha çok Marmara, Karadeniz ağırlıklı sistem. Sonra Doğu Anadolu'da en etkin kar yağışı bir haftalık süreçte önümüzdeki pazartesi gününe kadar kar yağışları bu alanlarda etkili olacak. Yoğun kar yağışına dikkat. Evet, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoyla görüşmek üzere. Hoşçakalın.